Arkadaşlar, Forum MEB sitesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik kitabı sayfa 42, 43, 44 MHG yayınlarını işleyeceğiz. 2. sınıf matematik kitabı 3 sayıyı karşılaştırma ve sıralama metni cevapları <clears throat> sayfa 42, 43 ve 44'ü işleyeceğiz. 2. sınıf matematik kitabı 3 sayıyı karşılaştırma ve sıralama metni cevapları sayfa 42, 43 ve 44. Soru: Siz de 3 arkadaşınızla evlerinizin kapı numaralarını öğreniniz. Kendi kapı numaranızla 3 arkadaşınızın kapı numaralarını karşılaştırınız. Kapı numaralarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. 65, 42, 35, 21 şeklinde sıralanacaktır. Sayfa 44 cevapları. Soru: Siz de resimden yararlanarak size sıra bildiren sayıları karşılaştırma yapınız. Önce ve sonra arasındaki kelimeleri kullanmayı unutmayınız. 1 ve 5 arasında 4 tane durak vardır. İkinci duraktan sonra üçüncü durak gelir. Üçüncü duraktan önce ikinci durak gelir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamada bulunan linkten forum web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi dersler.